Herkese selam canlar, bugün sizlerle birlikte Lisa'nın linçlenmesi hakkında konuşacağız. Başlamadan önce videomu beğenip böyle haberlerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi konumuza geçelim. Dün Ice Cream şarkımız yayınlandıktan sonra büyük bir kargaşa ortaya çıktı. Blink'lerin şarkıdan birçok beklentisi vardı. Örneğin, Jennie'nin rap partı alması gibi. Sanki part dağılımını Lisa yapıyormuş gibi Jennie'nin rap partı alamamasının nedeninin Lisa olduğunu öne sürüp Lisa'yı linçlediler. Lisa. Farkında mısınız bilmem ama şu an Lisa'nın babası yerine Lisa ölmüş olsaydı ana rapper Jennie kim görecektik, harcadılar şeklinde saçma sapan söylemlere maruz kaldı. Kızların dün katıldığı bir radyo programında Lisa oldukça durgun gözüküyordu. Jennie, Rose ve Jisoo Ice Cream MV'sinden sonra fotoğraf paylaşırken Lisa tek bir fotoğraf dahi paylaşmadı. Ayrıca Lisa'nın son paylaştığı postun altı birçok kötü yorum ile doldu. Blink'ler şu an bu kötü yorumları şikayet edip Lisa'ya güzel yorumlar bırakıyorlar. Videom bu kadardı, izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Nungguin ya.
Cintaku bukan di atas.